2023 AYT sorusuna bakalım. A ve B tam sayılar olmak üzere bir polinom veriliyor. Polinomun sadece bir tane gerçel kök olduğu biliniyor. Biz biliyoruz ki 3. dereceden bir polinomun 3 tane kökü var. Ama üçü de gerçel olmak zorunda değil. Burada zaten bir tanesi gerçel demiş, diğer iki tanesi sanaldır herhalde. Neyse. P1 0 olduğuna göre A tam sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? P1 0 ise 1 yazdığımız zaman polinom sıfırlanıyor. Demek ki Px polinomunun içinde bir tane x eksi 1 çarpanı var. Bir tane reel gerçel kökü olduğu biliniyor demiş. Onun da 1 olduğunu fark ettik. Neden? 1 yazdığımız zaman 0 olduğunu söylemiş bize. Sonra geriye kalan ifadeyi nasıl yazabilirim? Toplam 3. dereceden olacak ya. X'i buradaysa x karesi burada. Baş katsayısı zaten 1 olduğu için x kare yazdım. Artı parantez içini boş bırakayım. Çarpı x diyeyim, onu bilmiyorum. Sonra bakıyorum ki burası eksi 2 gelmiş ya. Burası eksi 2, eksi 1 ile sabit sayıyı çarpacağım. Bu polinomu oluşturacak. Bu da herhalde artı 2'dir diye görürüm. Önemli olan bu parantezin içinin ne olduğunu bulmak. Biz buraya k diyelim, tamam mı? K'nın ne olduğunu nasıl bulabiliriz? Ax kare vardı polinomda. Biz ax kareyi oluşturacağız. Ona göre k'yı a cinsinden bulacağız. Yani diyoruz ki zaten a'yı soruyor bize. X çarpı x kare x küp verir. Onda sıkıntı yok. X çarpı k x'i çarparsak k k x kareyi elde etmiş oluruz. Sonra x çarpı 2 orada x'e geçiyor. Lazım değil. Eksi 1 ile x kareyi çarparsak eksi x kareyi elde ederiz. Bu kaça eşit olacak? X kareli terimler üstteki polinomla aynı bu. Ax kareye eşit olmuş olacak. Burada x kare parantezini alırsak k eksi 1 eşittir a x kare. X kare x kareye eşitse k eksi 1 de a'ya eşit olacak. Yani buradan k a artı 1'e eşit olması lazım. Biz k'yı a artı 1 a cinsinden a artı 1 olarak bulduk. Tamam. Sonra kullanmamız gereken en önemli bilgi. Bunun sadece bir tane gerçel kök olduğuna göre ve onun 1 olduğunu fark ettik. Geri kalan bu ifadede kök gelmemesi lazım. Yani gerçel kök gelmemesi lazım. Bu nasıl mümkün? Bu da tabii ki delta küçüktür 0 olursa kök gelmez. Şurayı siliyorum. Deltayı hesaplayalım hemen. B kare eksi 4 AC'den, yani x'in katsayısı a artı 1'in karesi eksi 4, a'mız 1, c'miz de 2. 4 kere 2 8 diye yazalım. Küçük 0 olacak. 8'i karşıya atalım. A artı 1'in karesi 8'den küçük olmalı. Zaten a ve b'nin tam sayı olduğunu söylemiş. Biz direkt değer verelim. Eksi 2'yi verdiğimiz zaman evet sağlıyor ama eksi 2'den büyük eksi 3 var. Eksi 3'ü verdiğimiz zaman eksi 2'nin karesi 4 sağlıyor. Eksi 4'ü verdiğimiz zaman aha 9 oluyor burası, yani sağlamıyor. Yani tam sayı olarak eksi 3 bu değeri ve eşitsizliği sağlıyor.